Bugün sizlere Bulgaristan'da yaşanmış korkunç bir saldırıyı anlatacağım. 25 Aralık 1974 tarihinde gerçekleşmiş bu saldırı ülkede yaşanmış en korkunç saldırılardan biri. Branimir Donchev isimli bir manyak tarafından gerçekleştirilen bu saldırı gerçekten çok rahatsız edici. Başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başlayalım. Korkunç olay Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da gerçekleşti. Tarih 25 Aralık 1974. O yıllarda 800 bin nüfusa sahip olan şehir ülkenin en önemli şehriydi. 25 Aralık tarihinde Branimir Donchev ve iki sınıf arkadaşı o yılların, hatta günümüzün bile en popüler filmlerinden biri olan The Godfather sinemada izlediler. Film arkadaşları fazlasıyla etkiledi. Filmin gerçekçiliği, gergin havası, cinayetler ve kan onları etkisi altına almıştı. Saat 13.30'da sinemadan ayrıldılar ve Branimir ve arkadaşları evlerinin yolunu tuttu. Dönüş yolunda zaten dengesiz olan Branimir paranoyak bir haldeydi. Birilerinin onları takip ettiği izlenimindeydi. Eve giderken farklı rotalardan yürüyorlardı. Sürekli farklı sokaklara girip çıkarak saklanarak hareket ediyorlardı. Eve vardığında kuzeni ve kardeşi oradaydı. Kuzeni teyzesi tarafından evlat edinilmişti. Kan bağları yoktu. Kız Sofya Üniversitesi'nde kimya okuyordu. Branimir ona karşı bazı hisler besliyordu. Fakat bu hisler karşılıksızdı. Kuzeni daha önce onu defalarca reddetmişti. Üçlü salonda oturuyor ve konuşuyorlardı. Hoş bir sohbet bir anda bir tartışmaya dönüştü. Tahminlere göre kuzenleriyle alakalı bir kıskançlık sonucu kardeşler tartışmaya başladı. Sözlü başlayan kavga fiziksel bir hal aldı. Branimir fiziksel olarak üstün olduğu için kardeşini alt etti. Kuzeni onları ayırmaya çalıştı. Çıkan kavgadan dolayı gerildiği için ağlayarak oradan ayrıldı ve şehirde kaldığı yurt binasına gitti. Sinirlenen Branimir evde durmak istemedi. İlk olarak babasının odasına girdi. Oradan babasına ait olan bir tabanca, 7 mermili bir şarjör ve 75 mermi dolu bir kutu aldı. Bunlarla birlikte arkadaşının evine giden Branimir kafasını dağıtmak istiyordu. Arkadaşının evine geldiğinde burada silahla tırnak içerisinde oynamaya başladılar. Sinemada izledikleri filmdeki sahneleri canlandırıyorlardı. Aynanın karşısına geçip silahını nasıl çekmesi gerektiğinin pratiğini yapıyordu. Zaten dengesiz durumda olan Branimir izlediği filmlerden ve az önceki yaşanan olaydan çok etkilenmişti. Canavarca bir saldırı düzenlemeyi aklına koymuştu. Silahı ve mermilerini yanına aldıktan sonra Branimir kuzeninin kaldığı yurdun yolunu tuttu. Daha sonra vereceği ifadede kuzeninin ona ihanet ettiğini, onu aldattığını düşündüğü için oraya gittiğini söyledi. Üniversitede okuyan, kendi ifadesiyle devlet düşmanlarının onun çevresinde olduğunu, bu yüzden onu koruma amacıyla oraya gittiğini söyledi.
Yurt binasına giden yol zorluydu. İzinsizce oraya girmeye çalışıyordu. Otobüs değiştiriyor, girmemesi gereken sokaklara girerek ilerliyordu. Söylediğine göre birinin onu izlediğini düşünerek hareket ediyordu. Paranoyaktı. Arada sırada kuzenini ziyaret ettiği için kaldığı odanın yerini çok iyi biliyordu. Yaşadığı 410 numaralı odanın önüne geldi. Birazdan ülke tarihindeki en acımasız cinayetler yaşanmaya başlayacaktı. Saat 20 civarında kuzenin odasının önündeydi. İçeriye girdiğinde tanımadığı bir adamın orada olduğunu gördü. Deliye dönmüştü. Odadan ayrıldı ve başka bir odaya girdi. Daha sonra oradan da ayrıldı ve başka bir odaya. 519 numaralı odada bir doğum günü kutlaması yapılıyordu. Vietnamlı bir öğrenci ve iki arkadaşı vardı odada. Branimir odadakilere hakaret etmeye başladı. Küfürler ediyor ve onlara bağırıyordu. Kendini kaybetmişti. Silahını çekti. İlk olarak hediyeleri ateş etti. Daha sonra da öğrenciye. Orada onun canını aldı. Diğer ikisini de yaralı halde bıraktı. Yaralılardan biri olaydan 3 gün sonra hastanede hayatını kaybedecekti. Doğum gününün kutlandığı odadan ayrıldıktan sonra koridorda sesleri duyup bakmak isteyen insanlara ateş açtı. İlk olarak onlara ateş etti. Daha sonra yanında getirdiği kesici aletle saldırıda bulundu. Koridordaki herkes dağılınca rastgele odalara girmeye başladı. Odalardan birinde hamile bir kadın ve kocası da vardı. Adam her ne kadar Branimir'i durdurmaya çalışsa da vurulmuştu. Onun ve hamile karısının da canını alacaktı. Bir sonraki kurbanını ararken iki öğrenci onu alt etmeyi başardı. Bu esnada ikisi de ağır yaralandı. Bir tanesi hastanede hayatını kaybedecekti. Yaptıkları kahramanlık sonucu bu canavarın daha fazla kişiyi öldürmesini engellemişlerdi. Alt edilen saldırgan orada bulunanlar tarafından küçük bir odaya alındı ve yetkililerin gelmesini beklediler. Branimir bu esnada bağırıyordu. Kendisinin bir ajan olduğunu, gizli bir görevi yerine getirmek için gönderildiğinden bahsediyordu. Yurtta başka bir saldırganın daha olduğunu da söylemişti. Bunların birer yalan olduğu açıktı.
Branimir tam 26 kez ateş etmişti. 6 kişinin canını orada almıştı. 2 kişi de daha sonra hayatını kaybedecekti. 8 kişiyi de yaralamıştı. Hayatını kaybedenlerden 3'ü göçmendi. Şimdi de saldırganı tanıyalım. Branimir Donchev 4 Ekim 1957 tarihinde dünyaya gelmişti.
Üst sınıf bir aileden geliyordu. Şehrin merkezinde bir evleri vardı. Çoğu insanın imreneceği bir hayata sahipti. Babası oradaki yüksek rütbeli askerlerdendi. Görevi gereği sık sık yurt dışında, evinden uzakta bulunması gerekiyordu. Ailesiyle ilgilenemiyordu.
Branimir'in annesi ise bir şizofrendi. Son yıllarında hastaneye yatırılmıştı. Tedavisinden sonra 1971 yılında evine geri döndüğünde kendi canına kıyacaktı. Branimir'in arkadaşlarının söylediğine göre o izlediği ve okuduğu şeylerden çok etkilenirdi. Irkçı birisiydi.
Saldırıdan sonra Branimir hemen tutuklandı. İlk olarak yetkililer evi araştırdılar. Erkek kardeşi ve kız kardeşi psikologlar tarafından incelendi. Erkek kardeşinin de bazı zihinsel hastalıklarının olduğu anlaşıldı. Annelerinden gelen bir genetik olduğu aşikardı. Baba 4 yıl hapis cezası aldı. Evinde bulundurduğu ve Branimir'in saldırıyı gerçekleştirdiği silah yasa dışı yollarla elde edilmişti. Aynı zamanda akıl sağlığı bozuk birine 3 çocuk yapmakla suçlandı. Baba cezasını çektikten sonra yüklü miktarda para cezası ödedi. Daha sonra ona ne olduğunu veya ne yaptığını bilmiyoruz. Kardeşi akıl hastanesine yatırıldı. Abisinin izinden gitmesinden korkan yetkililer onu bırakmak istemedi. Kız kardeşinin söylediğine göre 1988 yılında abisi akıl hastanesinin terasından düşerek hayatını kaybetmiştir. Branimir de aynı şekilde ilk olarak psikologlar tarafından incelendi. 5 incelemenin sonucunda şizofren olduğu doğrulanmıştı. Akıl sağlığı yerinde olmadığı için yargılanamayacağına karar verildi. 7 Şubat 1975 tarihinde bir akıl hastanesine transferi başladı. Yolda gardiyandan tuvaletini yapmak için izin istedi. Aracın dışına çıktığındaysa da kaçmaya başladı. Gardiyanlar böylesine tehlikeli bir suçlunun kaçmasına göz yumamazdı. Bu yüzden ona ateş açtılar ve Branimir orada hayatını kaybetti. Cenazesi gizlilik içerisinde gerçekleşti. Ona isimsiz bir mezar verildi. Branimir saldırıyı gerçekleştirdiğinde 17 yaşındaydı. Akıl sağlığının yerinde olmaması yaptığı şeyin canavarca olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Branimir'in saldırısını yorumları okurken gördüm ve hemen araştırmak istedim. Kaynakların hemen hemen hepsi Bulgarca olduğu için İngilizce bulabildiğim kaynaktan çeviri yapmaya çalıştım. Baktığımda Bulgaristan'da buna benzer başka bir saldırının da olmadığını gördüm. Yanlışım olabilir, yorumlarda düzeltin beni. Bunun gibi canavarca işlenmiş bir olay ülkeyi gerçekten yasa soktu. Kontrolsüz bir saldırgan masum öğrencilerin canına kıymıştı. Eğer durdurulmasaydı devamını da getireceği kesindi. Yakalandıktan sonra söylediği bir ajan olduğu gibi sözler ne kadar hayal dünyasında yaşadığını kanıtlıyor. Olayla ilgili görüşleriniz nedir? Söylediğim gibi bulabildiğim kaynak çok kısıtlıydı. Bu yüzden sizin ekleyecekleriniz, atladığım detaylar veya hatam olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.